Çıkmadılar. Buradan bir kişi, iki kişi çıktı. Ama burada bayağı kişiler vardı. Bayan içeri geçmiş muayene olmak için.
Evet.
Ondan sonra muayene ederken yanında bir hemşire var. Onu dışarıya göndermiş. Buna demiş üstünü indir. Bu da demiş ki neden daha önce beni muayene ettiğin zaman bunda taş var böbreklerinde.
Hı hı. Evet.
Daha önce muayene ettiğin zaman hiçbir şeyimi indirmeme gerek yoktu. Şimdi neden? Dedi ki indir. Sonra yok demiş dön arkanı.
Hı hı.
Bu da dönmüş doktorun talimatını dinler gibi. Arkadan kalkmış elleşmeye başlamış kendisini, göğsünü falan. Bu dönmüş, dönerken demiş sen benimle çok iyi arkadaş olabilirsin.
Evet. Hı hı.
Seni öpebilir miyim falan. Tutmuş çekmiş kendisine doğru öpmek isterken bu yitmiş kendisini. Çıkmış odadan, evet.
Kaçmış, polis bulmuşlar.
Tacizde bulunmuş. Zaten hepsi buradalardı biz geldiğimiz zaman. Polisi aradığımızı anlayınca hepsi kaçtılar. Ve şartelleri de kapattılar. Doktorlar ilk başta geçtiğimiz zaman müdürle konuştuğumuz zaman Mısırlıydı.
Evet.
Mısırlı zannedersem buranın sahibi Mısırlı. Ama muayeneyi yapan ve tacizde bulunan doktor Iraklı. Zannedersem başka uyruklu Araplar, Arap doktorlar da var.
Burası Sağlık Bakanlığı'na bağlı bir yer değil.
Değil.
Kaçak muayenehane değil mi?
Evet, kaçakmış, evet.
Bayanın da böbreğinde taş mı varmış?
Taş varmış. Bu gruptan öyle bir bağlantılar kuraraktan işte burada Arapça doktorlar var. Dilinizden anlayıp dilinize hitap edebiliyorlar. Yani ne hastalığınızı size anlatabiliyorlar. Siz de anlayabiliyorsunuz diye. Ona istinaden gelmişler buraya.
Hele bir lamba bulun, lamba.
Serumlar falan var.
Ya ne bileyim havlu. Memo.